Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha bessa minhuma ricalen kesiren ve nisâ'a vettakullaha ellezî tesâlûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne amenu ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fewzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdaqal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet, inşallah kıyamet alametlerinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kafirlerin yaşayacağı durumlar, ahirette kafirin durumu. Kıyamet günü Allah'a ortak koşan herkes pişmanlık çeker, hayıflanır, boşa geçirdiği günlere ve yaptığı yanlışlara yanar durur. Müşrik kimse bu dünyadayken bir bedeviye varıncaya kadar Allah'tan başkalarından medet ummuş, Allah'tan başkalarına kurban kesmiş, adaklar adamış, fayda ve zararın Allah'ın değil de insanların elinde olduğuna inanmış. İman elbisesini çıkarıp inkar ve şirk elbisesini giymiş. Bunun sonucunda Rahman'a yakın olmaktan mahrum kalmış. Zillet ve güzelliklerden yoksun bir hayata düçar olmuş. İşte bu haldeyken pişmanlık, hayıflanma ve iç çekme başlar. Şirk ehli Kur'an'ın bize tasvir ettiğine göre bu halde kabirlerinden çıkarken derin pişmanlık ve hayıflanma içinde olurlar. O gün onlar sanki dikili bir şeye koşuyorlar gibi gözleri horluktan aşağı düşmüş ve kendileri zillete bürünmüş bir halde kabirlerinden fırlaya fırlaya çıkarlar. İşte bu onların tehdit edildikleri gündür. Evet. Me'aric suresi ayet 43-44. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala kıyamet günü insanları düz bir alanda toplar. Daha sonra Hak Teala onların yanına gelir ve haydi bakalım her insan kul olduğuna tabi olsun buyurur. Bunun üzerine haç ehline haç, put ehline put, ateş ehline ateş görünür. Herkes kendi taptıklarının peşine düşer. Geride Müslümanlar kalır. Hak Teala da onların yanına yaklaşır. Evet, bunu da Tirmizi rivayet ediyor. Elbani bu hadisin sahih olduğunu söylüyor. Bundan sonra müşrikler ilahlarına seslenirler ama nafile o putlar onlara cevap veremez. Yine o günü düşünen ki Allah kafirlere benim ortaklarım olduklarını ileri sürdüğünüz şeyleri çağırın buyurur. Çağırmışlardır onları fakat kendilerine cevap verememişlerdir. Biz onların arasına tehlikeli bir uçurum koyduk. Kehf suresi ayet 52. Sonunda cehennem müşrikleri ve onların ilahlarını bir araya getirir. Hem siz hem de Allah'tan başka taptığınız ilahları hepiniz cehennem odunusunuz. Siz hep beraber cehenneme gireceksiniz. Eğer onlar gerçekten ilahlar olsalardı oraya girmezlerdi. Ama hepsi orada ebedi olarak kalacaklardır. Onlar orada inim inim inleyecekler. Kendilerini sevdirecek hiçbir haber de işitmeyeceklerdir. Evet, Enbiya suresi ayet 98 ile 100 arası. Evet. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala ilk insanlar ile son insanları gerçekleşeceğinde hiç şüphe bulunmayan bir günde bir araya getirir. Ve o zaman biri kim Allah rızası için yaptığı bir amelde ona birine ortak koşmuşsa o amelin sevabını gidip ondan istesin. Allah-u Teala şirkten en uzak ilahtır şeklinde nida eder. Evet. Bunu da Ahmed İbni Hanbel, Tirmizi, Elbani bu hadisin hasen olduğunu belirtmiş. Evet. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadiste şöyle buyurmuştur. Sizin hakkınızda en fazla küçük şirk olan riyadan endişe ediyorum. Kıyamet günü Allah Azze ve Celle insanlara amellerinin karşılığını verirken riya edenlere dünyada riyada bulunduğunuz insanların yanına gidin ve bakın bakalım onların yanında size verebilecekleri bir mükafat var mı buyurur. Bunu da Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi ayet 6'da rivayet ediyor. Allah Azze ve Celle'nin kitabında Araf suresi ayet 6'da geçiyor. Evet. Kafirler Allah'ın huzuruna çıkar mı? Yukarıdaki naslardan hareket edilerek kafirlerin Allah'ın huzuruna çıkacağı ve Allah'ın onları sorguya çekeceği söylenir. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmuştur. Elbette kendilerine peygamber gönderilen kimseleri de, gönderilen peygamberleri de mutlaka sorguya çekeceğiz.
En'am suresi ayet 30. Rablerin huzuruna getirildikleri zaman sen onları bir görsen, Allah bu yeniden dirilme olayı hak değil miymiş diyecek. Onlar da Rabbimize andolsun ki evet diyecekler. Allah da öyleyse inkar ettiğinizden dolayı azabı tadın diyecek. En'am suresi ayet 30. Bir önceki ayet Araf suresi ayet 6. Evet. Diğer bir ayette Allah Azze ve Celle kim Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim olabilir? Onlar kıyamet gününde Rablerine arz edilecekler. Şahitler de işte bunlar Rablerine karşı yalan söyleyenlerdir diyecekler. Bilin ki Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir. Hud suresi ayet 18. Evet, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bunları sorguya çekeceğine dair epey deliller vardır. Evet. Kafirin iyiliği olmaz. Kafire normal soru şeklinde bir soru yöneltilmeyecektir. Çünkü Allah-u Teala onları amellerini zaten bilmektedir. Onlara kendi hallerini anlatmaları için soru yöneltecektir. Mesela niçin böyle yaptın denecektir. Hasan Basri ve Katade şöyle demiştir. Kafirlere günahları sorulmayacaktır. Çünkü Allah Teala onların günahlarını zaten bilmektedir. Üstelik melekler de bu günahları amel defterlerine kaydetmiştir. Evet. Evet, onları azarlamak babında ve insanların, diğer Müslümanların gözünde düşük düşürme babında Allah Teala onlara soru soracak. Evet. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Onların yaptıkları her bir iyi işi ele alırız. Onu saçılmış zerreler haline getiririz, değersiz kılarız. Evet. Furkan suresi ayet 24. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala hiçbir müminin en küçük iyiliğini bile zayi etmez. Dünyada bir bu iyilikten dolayı ona nimet, ahirette de sevap verir. Kafire gelince o yaptığı güzelliklerin karşılığını bu dünyada alır. Ahirette ise onun mükafat verilecek bir iyiliği yoktur. Evet. Kafirler iyilik yapabilir mi? Yapar, insanlara yapar. Yardım eder, yolda kalmışa, ne bileyim evsize, ne bileyim aç olana yardım edebilir. Ama Allah Azze ve Celle onların iyiliğini bu dünyada verir, ahirette ise onlara hiçbir şey yoktur. Evet. Amelleri geçersiz olmasına rağmen kafirler neden hesaba çekilir? Kafirlerin amelleri boşa çıkmış, geçersiz kabul edilmiş olmasına rağmen neden hesaba çekileceği ve amellerinin tartılacağı konusunda farklı izahlar vardır. Bunlardan birkaçını şu şekilde sıralamak mümkündür.
A. Kafirlerin aleyhine delilleri sabit kılmak ve Allah'ın adaletini göstermek için. Evet. B. Allah-u Teala kafirleri azarlayıp paylamak için hesaba çeker. C. Kafirler hem dinin ameli konuları hem de inanç tarafı ile mükelleftirler. Dolayısıyla onlara bu konulardaki eksiklikleri ve karşı duruşları sorulur. D. Kafirler inkar ve günah işleme konusunda farklılık gösterirler. Onlar günahlarının derecesine göre ateşe girirler. Malum cehennemin çeşitli tabakaları vardır. Tıpkı cennetin çeşitli tabakaları olduğu gibi. Evet. Allah Azze ve Celle onları sorguya çekecek. Onların günahları derece derecedir. Cehennemdeki azapları da derece derecedir. İbn-i Teymiye şöyle demiştir. Kötülüğü fazla olanın azabı da fazla olur. Kötülüğü az olanın azabı da az olur. Kimin iyiliği olursa azabı hafifler. Mesela Ebu Talib, Ebu Leheb'den daha az, az azap görecektir. Evet. Ebu Talib Nebi sallallahu aleyhi ve selleme epey iyilikler yapmış ama İslam'a girmediği için cehennemde en düşük azap ona uygulanacak. Bir hadis-i şerifinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. En düşük azap amcam Ebu Talib'e. Ayaklarının altına bir tabak veya çanak veya bir şey koyacak ayaklarının altına ve onun beyni kaynayacak. Allahu Ekber. En düşük azap, cehennemin en düşük azabı bu. Ayaklarının altına bir şey konacak ve o sıcaklığından dolayı o kişinin beyni kaynayacak. Ayaklarına vurup da beynine kadar çıkacak o ateşin ısısı. Rabbim bizi cehennem ateşinden muhafaza buyursun. Evet. Kafirler Müslüman olmayı dilerler. Kafirler ile münafıkların başlarına gelecek musibetler, zorluklar ve sıkıntılar asla sona ermez. Ölüm meleği geldiği andan cehenneme gelecekleri ana kadar azap onların yakasını bırakmaz. Allah Azze ve Celle bizi ve sizi böyle bir azaba uğramaktan korusun. Amin ya Rabbel Alemin. Evet. Kıyamet günü kafir inkarından dolayı yakınıp durur. Tevhid ve iman yerine şirk ve inkar ile zayi ettiği ömründen dolayı pişmanlık çeker. Allah Azze ve Celle onların bu haline şöyle anlatmıştır. O gün zalim parmaklarını ısırır. Eyvah der. Keşke o peygamberle birlikte bir yol tutsaydım. Eyvah keşke falanı dost edinmeseydim. Vallahi bana gelen öğütten, Kur'an'dan beni o uzaklaştırdı. Zaten şeytan insanı işte böyle uçuruma sürükleyip sonra da yüzüstü yalnız bırakır.
Evet, Furkan suresi ayet 27-29. Evet. Kafir amelinin boşa çıktığını görünce durumu daha da vahim hale gelir. Nitekim Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Onların yaptıkları her bir iyi işi ele alırız. Onu saçılmış zerreler haline getiririz. Değersiz kılarız. Evet. Furkan suresi ayet 24. Kafirlerin amelleri batıl ve güzel olmak üzere ikiye ayrılır. Batıl ve fasit amellerin bir hayır getireceği umulmaz. İnkar ve nifak ile bu amellerin birleşmesi karanlığın üstüne karanlığın gelmesine benzer. O kafirlerin duygu, düşünce ve davranışları derin bir denizdeki yoğun karanlıklara benzer. Öyle bir deniz ki onu dalga üstüne dalga kaplıyor. Üstünde de koyu bulut, üst üste binmiş karanlıklar. İçinde bulunan insan elini uzatsa neredeyse kendi elini bile göremeyecek. Öyleye Allah birine nur vermezse artık onun hiçbir nuru olamaz. Evet, Nur suresi ayet 40. Evet. İnfak, köle azat etmek, akrabalık bağlarına riayet etmek vesaire güzel amellere gelince bu tür amellere de kafirlere fayda vermez. Çünkü inkar bu amellerini hepsini boşa çıkarmıştır. Evet. İyi işler yapabilirler ama maalesef şirk koştukları için, kafir oldukları için Allah Azze ve Celle onları o amellerine bir de bakarlar ki amelleri savrulmuş toz duman haline gelmiş olur. Evet. Onlara hiçbir faydası olmaz. Evet. Kafirlerin durumu bu. Amelleri boşa çıkacak. Münafıkların ve kafirlerin, müşriklerin amelleri kesinlikle boşa çıkacak. Orada hiçbir değeri, hiçbir faydası olmayacak. Evet. İnşallah bu kadar. Kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.